Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim restoranım diye yeni bir oyun oynuyoruz. Evet, biz bu oyunda geliştik. Hatta şu an görüyorsunuz. Bedri şu an kuzenim Bedri var yanında. Hoş geldin Bedri. Evet arkadaşlar, bu oyunun amacı böyle restoran kuruyorsunuz. Size müşteriler geliyor. Ve böyle gelişe gelişe. Çok eğlenceli bir oyun. Eğer bunun ikinci bölümünü istiyorsanız 5 like atın. Bedri, sen kaç like istiyorsun?
Ben 10 like dedim.
Tamam, sen de 10 like istiyorsun. Evet, bunlar çalışanlar. İsterseniz göstereyim. Şuradan staff diyorsunuz. Paranızı biriktirdikçe buradan işçi alıyorsunuz. İlk işçiler 100'er TL sanırım. Hani gelişiyorsunuz. Güzel bir oyun. Big Games'in yaptığı bir oyun. Yani büyük bir oyun firma. Hayır, oyun firması demişim. Oyun grubu. Yani Roblox'un bir oyundaki grubu. Bunu götürelim. Koyduk, bunlar yiyor. Sonra kalkıyorlar, parasını veriyorlar. Ve buradan bak, bunlar mesela kendileri de diyebiliyor. Bu şu an bot. Yani gerçek oyuncu değil. Boşa gitti. Bizimki nereye gidiyor bizim adam? Tamam. 439 TL'm olmuş ama 450 TL olması lazım. Oturun siz. Bir tane daha David alacağım. Hop. Mesela göstereyim size. Bak, buradan bir tane daha David aldım. Hatta o da burada. Aynen. Yok. İsmi Bob. Aynen. Güzel. Buradan götürelim. Arkadaşlar, oyunun kısacası mantığı böyle. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız grup atacağım. O gruba da premium almam lazım. Tişört yapacağım. 5 Robux'a çıkacak. Arkadaş eklemek için onu alacaksınız. Hop, hazır oldu. Bunu buraya koyuyoruz. Olan hamburger mesela. Hop, buradaki abiye verdik. Bağlı.
Seni arıyorum.
Şu an video tamam. 2,5 dakika olmuş. Bana başka.
Çalışın. Arkadaşlar demiştim dünkü videomda. Ya bugün gelecek o video ya da yarın demiştim. Yalnız durun, ben şuradan bir yerden bir şey almaya gideyim. Ferrari gibiyim. Koşuyorum. Evet, arkadaşımız Türk herhalde. Şapkası Türkiye bayrağı. Oo, yalnız bunlar bayağı pahalı. Biz bunları şu an alamayız. Ne alabiliriz ki? Bu bölümde biz anca en ucuzlarını alabiliriz şu an. Bedri. Ha, Bedri de burada. Bedri gel.
Oo iyi.
Gel Bedri. Dur. Bana bak.
Lan! Ne oldu?
Işınlandın sen. Bedri ışınlandı. Oo, bu kaç TL? Ha, 700 Robux'muş.
Ben diğer bölüm onu alacağım.
700 Robux'lu mu?
Evet.
700 Robux'un var mı?
Oyun parası mı diyorsun yoksa şimdi kazandım.
Robux. Robux.
Oo 700. Aynen.
Oo, yalnız arkadaşlar bunlar bayağı bir pahalı. Biz anca alırsak ben bundan alırım bir tane daha. Yani bu bölümde her yer her en ucuzdan birer tane alabiliriz.
Ben bundan aldım da. Bak şundan aldım da bulamadım nerede.
Hayır, ışınlandım yanım.
Ben aldım bir tane. Bir tane de koltuk aldım.
Ne yapıyorsunuz siz? Paraları alsanıza. Benim çalışanlarım hiç para almıyor musunuz siz? Ciddi misiniz? Yani biri gelip çalsa sizin...
Oo abi hoş gelmişsin. Bakalım çok zengin birisi geldi.
Oho. Evet arkadaşlar, 129 TL'miz oldu. Bir tane daha alacağım. Onda ya kendi ışınlanır. Işınlanmazsa buraya koyacağım. Tamam. Koş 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 koş. Şu abimize verelim. Otur. Hop hop. Dolu. Hop, gel abi.
Oo benim David 4 level oldu.
Süper.
Benim aşçılarım çok iyi. Oo benim Presto 3 level olmuş aşçı.
Güzel. Hop. Nereye koyacağım ben bunu? Al abi. Çabuk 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 çabuk.
Bedri'nin YouTube kanalının linki de açıklamada olacak. Veya kendi isterse. <laughs> Şu an yanımda.
Kaç yıldan beri o kadar video çektim. Koymaya gerek yok.
<laughs> Kendi koymamı istemiyor da. 100 abonede çekiliş olacak var. Söyleyeyim 150 abonede, 100 abonede çekilişimiz olacak. Abi ben şunu almaya gideceğim. O arada ben anlatayım. Wow. Bir tane alacağım ben. Herhalde şundan da. Wow. Bundan aynen. Nasıl döndüreceğim ben bunu? Nasıl döndüreceğim ben bunu? Nasıl döndüreceğim?
Envantere nereden giriliyor?
Ha, R tuşuyla. Hop, buraya koyacağım. Vazgeçtim oradan. Ay sakın close demeyeyim. Yoksa kapanıyor dükkan. Şuna tıkla. Tamam. Aynen, bizimkiler yine parayı almayı unutuyor. Müşteri kaç TL ya? Burada 100 Robux'luk var. Ama yalnız biz nasıl alacağız? Herhalde ikisinden de ikişer tane almamız lazım. Bir tane daha almak için. Ben diyeceğim. Neden sen dedin? Hayır. Video kaç dakika olmuş? 7. Ha arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik mi Bedri?
Evet.
Geldik. İkinci bölüm için 5 like'ı unutmayın. Hem ben buradan Bedri'nin yanına gideyim hemen. Gidiyorum.
Gel. Bir gör.
Evet Bedri. Bedri.
920 para birikti oyun başı.
Eğer 5 like gelirse ikinci bölümü geliyor. Hem de yarınki gün 5 like geldiği anda ikinci bölümü geliyor.
Bence gelir.
Evet, Bedri de burada. 5 like gelir. Cidden gelebilir.
Gel bir göster benim restoran.
Evet, Bedri'nin restoranı böyle. Çok güzel.
İt gibi çalışıyoruz.
Sen neden almadın bir tane daha bu yeşil ocaktan?
Ben para biriktiriyorum. Başka bir şey alacağım. Sürpriz olsun.
Tamam. Bedri bize sürpriz yapacakmış. Bedri herhalde sandalye alıyor. Sandalye falan.
Bak bir de şey aldım. Avize aldım.
Tamam gel el salla. Gel yanıma gel. El salla.
Bay bay.
El sallama yok. Asker duruşu. Görüşürüz arkadaşlar. Dans ederek bitirelim hadi.
Görüşürüz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Like atın. Sizleri çok seviyoruz. 5 like. Hadi ne olur. Görüşürüz. Bay bay. İkinci bölüm.